on beş Temmuz Demokrasi Milli Birlik Günü programımıza hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
وما له في الآخرة من نصيب.
Canlarını ortaya koyarak düşmanın ve kalleş Bizans oyununun üzerine yürüyen tek başına bir ordu olan Mehmetçiğimizi, polisimizi, devletin tüm organlarındaki görevlilerimizi sen hafiz esmanla koru ya Rabbi.
Dünya kurulduğundan bu yana acımasızca var olan bir milletler mücadelesi var bildiğiniz gibi. Bizim milletimizde dün dünyada hiçbir millete nasip olmayan Cenab-ı Hakk'ın yardımı ve yüce milletimizin asaleti sayesinde üç kıtada at oynatmayı başaran, ne kadar gurur duysak, ne kadar şeref duysak az olan asil ve yüce bir milletin mensupları olarak bizler de gerçekten tarihimizde gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz, şan duyuyoruz. Başka hiçbir millete nasip olmayan tarih şuuruna ve milli şuuruna sahip başka bir milletin olmadığında çok şükür görüyoruz. Bu milletin düşmanları maalesef kendi içimizdeki besledikleri bir takım vatan hainlerini bu millete düşman olarak yetiştirdiler ve sonucunda da on beş Temmuz akşamında bu milleti tarih sahnesinden silmek adına, aslında on beş Temmuz bir kalkışma değildir. Türkiye Cumhuriyeti'ni işgal hareketidir. Bütün vatan hainlerinin, iç ve dış işbirlikçilerinin bu ülkeyi, bu milleti tarih sahnesinden silmesi için kurdukları büyük bir oyundur. Fakat bu yüce millet, bu asil millet bu oyuna gelmeyerek dün atalarından aldığı emirle atalarının yaptığı gibi hiçbir beise kapılmadan canlarını dişlerine takarak, canlarını feda ederek adeta Giden top mermilerinin önünde kendilerini siper ederek bu asil milletin yenilmezliğini, bu yüce milletin tarih sahnesinden silinmezliğinin en güzel örneğini verdiler ve çok şükür bu yıl dördüncüsünü idrak etmekteyiz. Şunu çok iyi bilmeleri gerekir ki bu milletin birliğini, dirliğini asla ve kata bozmaya, bozamayacaklar. Bu milletin içerisinde ne kadar sinsi olurlarsa olsunlar, ne kadar kalleş olurlarsa olsunlar, bu milletin içerisinde fitneyi, fesadı yayamayacaklar ve inşallah Yüce Mevlamızın yardımı ve insanlarımızın asaleti neticesinde kıyamete kadar bu coğrafya ve inşallah dün üç kıtada at oynattığımız coğrafyalarda da inşallah bu millet cihan şumul bir millet olduğunu göstereceğinden zerre kadar endişemiz yok. Bu ülke için tarihlerden bu yana can döken, can veren, kan döken, bedel ödeyen tüm aziz şehitlerimizi saygı, hürmetle, muhabbetle yad ediyor. Onlardan devraldığımız bu kutsal emaneti en yüceye, en yükseğe çıkaracağımıza bir kez daha söz veriyor. Hepinizi saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyor. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı akşamlar. Geceniz mübarek olsun efendim.
Milletimize maddi ve manevi acılar ve kayıplar yaşatan on beş Temmuz ve benzeri ihanetlerin bir daha yaşanmaması için hepimize büyük sorumluluklar düşmektedir. Doğu Akdeniz'de, Libya'da, Suriye'de ve Irak'ta yaşananları görünce on beş Temmuz'un önemi bir kez daha ortaya çıkıyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni yok etmek sadece Türkiye Cumhuriyeti değil, ümmetin son ordusunu, ümmete bel bağlayan tüm mazlum milletlerin yok olması haline gelecekti. Bu duygu ve düşüncelerle bu toprakları bize vatan yapan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimize, on beş Temmuz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize uzun ve sağlıklı ömür diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma, Ertuğrul'a bu vatan için şehit olmayı öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi ona vatan için yaşamayı öğret.
Bir yol vardır, hak yoludur bul oğlum. Yeri bilmek, göğü bilmek bil oğlum. Halis demirin kolunda beş bin top birden patladı.